Evet, Türkiye Caferileri Vakfı Gençlik Kolları Bilgi Yarışması'nın ilk konukları Seyyid Seccad Ali Boybek ve Enes Apaydın. İlk soruma geçiyorum. İmam Ali'nin imamet hakkını Hazreti Peygamber hangi olayda açıkça ilan etmiştir?
Gadir olayı.
Gadir Hum.
Aynen.
Enes 1-0. İmam Zeynel Abidin'in en meşhur eseri ve dualar kitabı nedir?
Sahife-i Seccadiye.
Sayfa-i Seccadiye.
1-1. İmam Hasan el Askeri'nin askeri lakabı nereden gelmektedir?
Oturduğu yerin askeri bölge olması kaynaklı sebebiyle.
Doğru.
2-1. İmam Zeynel Abidin'in Kerbela'dan sağ kurtulmasının nedeni neydi?
Hasta olması o tarihler arasında.
Hasta olması.
3-1 oldu. İmam Ali'nin hilafeti sırasında merkez yaptığı şehir hangisiydi?
Kufe.
Kufe, Necef.
4-1 oldu.
Kufe, evet doğru.
Ve son soru. İmam Ali Rıza'nın Kum'daki kız kardeşinin adı nedir?
Bibi Masume.
Aslanı Fatıma Masume selamullah aleyha. Ben söyledim.
Bu uzun uzun söyledi. Ben direkt Masume dedim ama.
Ama o önce başladı.
Önce ben başladım.
5-1 oldu.
Tamam.
Başarılı ama bir tane de sana hak verdim.
Sana lan biraz yavaş söyle ben söyleyeyim.
Abi acımak yok. Kardeşim olsa acımam.
Sen öyle giriyorsun, kafamı da karıştırıyorsun benim.
İmam Hasan el Askeri hangi şehirde yaşamaya zorlanmıştır?
Samerra.
Samerra.
Evet.
Buradan bir puan Enes'e yazdık.
5-2.
Evet, 5-2. İmam Ali Aleyhisselam'ın meşhur hutbelerinin toplandığı eserin adı nedir?
Nehçül Belaga.
6-2 oldu.
Direkt şık şıkıya geldi benim aklıma, <laughs> niye bilmiyorum.